Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi çözüm e, T Y T sekizinci denemesini çözeceğim. Eğer ekrana herhangi bir görüntü gelmiyorsa bana muhakkak ulaşınız. E, bunu Team'de de yükleyebilirim. Şimdi başlayalım çözümlere. Dan da dan, da dan da dan da dan, da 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 dan, da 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 dan. Özdeş demiş. Özdeş o zaman açıları eşittir. Buna alfa dedim. Alfa nereye görüyor? Kısa kenarı görüyor. Ama burası da alfadır o halde. Burası da kısa kenardır. E burası ne oldu? Alfa artı x oldu. İki iç açının toplamı bir dış açı verir. E burası da alfa artı x eder. Sonra devam ediyorum. Ha buraya ne diyeyim? Beta diyeyim. Beta neye görüyor? Şu kenarı görüyor. Biraz ikinci kısa yani ortancaya görüyor. O zaman burası da beta'dır. Ortancaya görüyor. Dikkatlice bakınca arkadaşlar. Bak şurası ne oldu? üç, en büyük kenarı görüyor. Kaç etti? Alfa artı beta artı x. O zaman burası ne olur? Alfa artı beta artı x etti. Çünkü ikisi de o en büyük kenarı görüyor. Eş, üç, eş üçgenler ya. Ve bitirelim. Burası yüz seksen derecedir. Alfa, beta artı iki x yüz seksen. Sonra üçgen iç açılarının toplamı da yüz seksen. Onu kullanacağım. Bak şurada şu, şu, şu. Şu üçünün toplamı yüz seksen edecek. Topluyorum. iki alfa var. iki beta var. Artı x var. O da yüz seksen mi olacak? Senden x'i istiyor. E, efendim bu yukarısını eksi iki ile çarpar toplarım. Eksi iki ile çarpar toplarsam uşağım. Bunlar gider. Bunlar gider. Eksi dört x olur. Artı x de buradan var. Eksi üç x olur. E, eksi üç yüz altmış olur. yüz seksenden çıkardım. E, eksi yüz seksen eder. X'e ne çıktı? altmış. Bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Cevap da Ceyhan. Geçiyorum sıradaki sorumuza. Pam pa pa pam pa pam pa pam pa pam pa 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 pam pa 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 pam pa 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 pam. kırk beş derece döndürüyormuş. Yani kırk beş derece döndürüyorsa bir şeyi şu olur. Buralar kırk beş kırk beş olur. Buralar kırk beş kırk beş. Buralar kırk beş kırk beş olur. doksan kırk beş kırk beş. Yani kısaca ne olur? Söyleyeyim. A, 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 A kök iki.
A kök iki. Aynı mantıktan A, A, A kök iki. Kaç tane kök iki var? sekiz tane yok mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değil mi? iki, dört, altı, sekiz tane olacak toplam. sekiz tane A kök iki, yani pembe şeklin çevresi diyorum. sekiz tane A kök iki otuz iki kök ikidir. Ki buradan A ne çıkar? dört yapar. Benden karenin bir çevresini soruyor. Ki karenin çevresini bulabiliriz. Ee, burası dört, burası dört kök iki, burası dört. Karenin bir kenarı sekiz artı dört kök ikidir. E, çevresini çok soruyor. dört derece çarparsak otuz iki artı on altı kök iki eder. Bu kadar. dört ile çarparsak. Pam pa pa pam. Pa pam pa pam pa pam. Evet, otuz iki. Bunlar birbirine dik kalırlar. Şeyler, ağaçlar pardon. Paralel demiş zaten. E bunu çekersem burası on iki eder. Burası da yirmi eder. E ne yapacaksınız? Şurada da dikme var. Ha. E ne yapacaksınız arkadaşım burada? Benzerlik yapacaksın kısaca. E şunu yap, bak şunu yapsak olur. on beşin x oranı on ikinin yirmi oranı. Bak buradan da çıkar cevap. Buradan hatta ne çıkar onu da bulalım da bir. Ee, bu dörde böldüm üç, dörde böldüm beş, üçe böldüm üçe böldüm beş, x yirmi beş etti. Bu arada bak bu kolaylık olsun diye yaptım ha. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Şimdi böyle yazdık da on beşin x'i de normalde yolumuz şudur. on beşin on beş artı x oranı on ikinin otuz iki oranı. Bunun dikkatinizi çekerim ha. Alttaki işlemde yaparsanız sakın şunu yapmayın. Alttaki işlem yaparsanız on beşin x oranı ve on ikinin yirmi oranı yaparsanız bunun da bunu oranı diyemezsiniz. O üstteki işlem için geçerlidir. Yani mavilerin oranı sadece üsttekilerin üstteki denklem için geçerlidir. Alttaki denklem için geçerli değildir. Alttaki işlem kolaylığı olsun diye yaptım. Haberiniz olsun. Buradan da cevap yirmi beş çıkar. Yani üstteki de cevap yirmi beş, alttaki de yirmi beştir. Alttaki daha kolaydır. Kolaylık sağlasın diye. otuz ikide hallettik. otuz dört, otuz üç. Orası zor ötüyor burada. Duyuyorsunuz mu bilmiyorum da. Şimdi şunu maviyle yapmayalım. Sarıyla yapalım. Ha bunu çektim, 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 çektim. Ha buradan dikmeler indirdim. İndirdim, indirdim. Nasıl indirdim?
Evet, indirmekten yoruldum. Sonracıma bunların yarıçapları kaçmış? birmiş. O zaman bir, bir, iki met. Burası iki eder, burası da mı iki eder? iki, bir, bir, dört met. iki ise burası iki met. Biraz daha kalınlaştıralım. Buraya kadar anlaşıldı diye umuyorum. Her şey. Şimdi bilmeniz gereken şu. Şunlar şu. Bu morların toplamı arkadaşlar tam bir çember eder. Bu bir kuraldır. Bunun şey ispatı ise açılardan kaynaklanıyor. Şu açılardan kaynaklanıyor. İstiyorsanız buralara bir değer verin. Şuralar mesela yetmiş diyebilirsin. Oradan da getirebilirsin. Fark etmez. Yani yetmiş rastgele dedim bir rakam. Kısaca morların toplamı tam bir çember eder. Tam çemberin çevresi nedir? iki pi r'dir. iki pi çarpı bir artı kırmızıları yazıyorum. Çünkü benden bu ipin, mavi ipin uzunluğunu soruyor. iki, altı, sekiz, on. Yani cevap Edirne'dir. Anlaşılmıştır diye umuyorum. Pam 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 pam. otuz üçü geçtim. otuz dört nerede? Ben otuz dördüm. Üstte miydi? En üstteydi galiba. Evet, otuz dört kıymetlimiz. Şuradaki bilgilere bakacağız. İkinci ve üçüncü şekilde verilen yeşil boyalı bölgenin alanı kırmızı bölgenin alanından sırasıyla on ve on dört fazladır. Büyüktür. Bak şimdi buraya A dersem ki mor yapmayalım bunu. Sarı yapalım. Buraya A dersem ki ikinci şekildeki kırmızı bölgeden on dört fazlaymış. Yani burası on dört artı A mı eder? Buraya da B dersem burası on artı B mi eder? Öyle mi? Sırasıyla on dört ve ondan daha büyüktür. Dikkat ettiyseniz şöyle bir çizgi çektim. Birbirinin aynısı değil mi ya? Aynaya göre simetrisi alınmış. Öyle değil mi? Buna dikkat edin. Bakın şu çizgiyi çektim. Burası A eder. Aynı mantıktan burayı çektim. Burayı da B eder. Bak simetrik dedim. E hocam o zaman buraya B dediysek şuraya ne kalır? on dört eksi on dört artı A eksi B. B'yi fazladan yazdık ya, çıkarmam lazım. Yani şurayı bulmaya çalışıyorum. Ondan dolayı çıkardım eksi B'yi. Şu B'yi yazdığım için. Burada A'yı yazdığım için eksi A dedim. E dikkat ettiyseniz aynı şekilde olmadı mı şunlar? Şöyle şunlar şu aynı şekilde mi? Değil mi? Aynaya göre simetrisini aldığı zaman aynı şekilde. O zaman kullanalım bunu. Tam babam, sevdiğiniz bir renk var mıdır? Pembedir. Siz pembe. Gönlüm pembe, gönlüm sende. Yazalım on dört artı A eksi B on artı B eksi A.
Ha buradan e, uşağım on attık buraya. on mu atsak? Ya da fark etmez ya. on dört atalım. A eksi B. Bunlar, şunları karşı atacağız. iki A eksi iki B on eksi on dört oldu. A eksi B eşittir E eksi ikidir. Ki soruda diyor ki soruda diyor ki bana şu bölgenin alanı kaçtır? Ki dikkat ettiyseniz o bölgenin alanı on dört artı A eksi B'dir. A eksi B'yi ben E eksi iki buldum. Yerine koyduğum zaman on iki eder. Bu kadar. Anlaşılmıştır umarım. Geçelim sıradaki sorumuza. Pam pa pa pam, pam pa pam pa pam. otuz beş. K R'ymiş. İçerisindeki de K R, dışarısındaki de K R. Alanı kaçmış? dokuz yüzmüş. Yani şurası da dokuz yüz. O zaman alanı dokuz yüz ise şimdi bak şuralar A desem kaç tane A var? E, E. beş tane A var. Hatta burası da A var. Burası da A var. A var. A var gibi neyse. Şimdi burası kaç edecek? dokuz yüz ya alan. O zaman bir kenar uzunluğu ne olur? otuz mu eder? otuz, otuz. otuz çarpı otuz dokuz yüzdür. E, otuz dediğim kısım nedir? beş A'dır. beş A ne oldu? otuz. A ne oldu? altı. Ba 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 ba. Yani A altı. Yazalım A'yı altı. E burası da otuz. üçe böldüm. on, on mu ayırır? Senden gri'nin bir kendi alanını soruyor. altı kere on. Şurayı yani altmış. Anlaşılmıştır diye umuyorum. otuz altı. Evet. Ben size dairede alanı anlatırken şunu demiştim. Alanlar ayrı ayrı hesaplanmaz. Birleştirilir. Bakınız yavrucuğum. Çapı gören çevre açı nedir? doksandır. Çapı gördüğü için. Bu bir. Bunlar ikizkenar dik üçgenmiş. Buralar ne oldu? kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş. Ne çıktı? Eşit, eşit, eşit. Eşit. E buraya ben S dersem, burası da S dersem ki çift, bak çift çizgiye ne geldi? S geldi. O zaman buralarda S, S eder. Anlatabildim mi burayı?
Tuttum bunu. Hop buraya taşıdım. Taşıyabilirim değil mi? Taşıyalım. Bunu aldım. Hop buraya taşıdım. Öbür S'i de aldım, buraya taşıdım. Yaptım. Şimdi soruya dikkatlice bir daha dönüyorum. Soruda diyor ki A B C boyalı bölgenin alanlarının toplamı. Boyalı bölgenin alanının toplamı ne oldu? Bir A B C üçgeni olmadı mı? E toplamının A B C üçgenin alanının oranı soruyor. Gene A B C üçgeni oldu. Bir eder yani. Boyalı bölgenin alanlarının toplamı da bir A B C üçgeni olduğu için ikisinin oranı soruyor. bir eder. Anlaşılmıştır umarım. otuz yedi. otuz yedi değer verelim, daha kolay olur. Ne verelim? Rengini biraz yeşil mi yapalım? Biraz inceltelim. Ha buraya iki, eksi iki virgül iki. Ha buraya iki virgül iki. E eksi ikiye E eksi iki. Şimdi C ile E eşit oldu mu? Oldu. B ile D eşit oldu mu? Oldu. Şimdi bir saniye. Soruya bir daha bakalım. Soruda diyor ki D artı F toplamı sıfırmış. D ile F'nin toplamı bakıyorum. iki ile eksi ikinin toplamı sıfır. Doğru. C ile E'nin toplamı eksi dörttür. Bu sıfır yanlış yazmış. Yanlış. A ile C'nin toplamı eksi iki ile iki topladım. sıfır. Doğru. Yani cevap bir ve üç. Anlaşılmıştır umarım. otuz sekize geçecek. otuz sekiz. Bir kenar uzunluğu on altı vermiş. sekiz, sekiz, sekiz. Şunu biraz daha şimdi. sekiz, sekiz verelim. Zaten demiş ki yani niye sekiz, sekiz olur? Zaten bunlar eşittir yani. R, R, R. Ondan dolayı sekiz, sekiz yazdım. Zaten sonra da sekiz vermiş. Gerek yok, yoktu ama olsun. Şimdi benden taralı bölgenin alanı istiyor. İstiyor. Bak şöyle yapacağız. Burası doksan. Hop, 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 hop. Buraya S dersen burası S eder. Simetriktir. Tamam. Ondan kaynaklanıyor. Hem simetrikten hem de e, üstteki D açılı D merkezli bir çember var. Bir de şu O merkezli çember var. Oradan kaynaklanıyor. Çeyrek çember var. Şimdi ben S'i bulursam taralı alanını şeklinde bulmuş olurum. S'i nasıl bulurum? Dediğim gibi böyle doksanlık daire diliminden pi çarpı sekizin karesi bölü dört. doksanlık olduğu için dörde böldüm. Yani çeyrek daire olduğu için. Eksi neyi çıkartacağım? Şu kırmızı üçgeni çıkartacağım. Şurada kırmızı üçgen var. Bak şöyle. Kırmızı üçgeni çıkartırsam S'i bulmuş olurum. Kırmızı üçgende belli kenarları alanı. sekiz çarpı sekiz bölü iki. Bu S'tir. S ne çıktı buradan? altmış dörtten dörde çıktım. on altı pi eksi otuz iki. Kaç tane S var? E, sekiz tane S var. Değil mi? iki, dört, altı, sekiz. sekize çarparsam yüz yirmi sekiz pi eksi iki yüz elli altı mı diyor? iki yüz kırk, sekiz kere iki, on altı, elde var bir. iki yüz elli altı evet. Yani cevap Bandırma. Geçiyorum otuz dokuza. otuz dokuz nerede ya? Hı. Şimdi bir küpün bir köşesinden e, bir küp çıkartırsak, yani bir küpün bir köşesinden çıkartırsak yüzey alanı değişmez. Onu hatırlayın demiştim ben. Yüzey alanı değişmez. E kalan bütün alan kaçmış? yüz elliymiş. Bak. Yani şu normalde şeklimiz şöyle bir şeydir. Bunun rengini değiştirek. Kırmızı yapalım. Yani yüzey alanı değişmez dedik. Anlamayanlar için şöyle bir çizim göstereyim. Şu kısım ne oldu? İçe göçtü. Bak değişmedi şurada. Şu kısım ne oldu? Buraya göçtü. Bak burada. E son olarak da şu kısımda aşağı indi. Ondan dolayı yüzey alanı değişmez. Buna dikkat ediniz. E küpün yüzey alanı nedir? altı A karedir. altı A kare ne? yüz elliymiş. A kare yirmi beş. A buradan beş çıkar. Bu bir. Hacmi nedir? A küptür. A küp nedir? yüz yirmi beş. E kalan hacim neymiş? altmış birmiş. E, yüz yirmi beşten altmış biri çıkartırsam altmış dört çıkarılan cismin hacmidir. Anlaşılmıştır diye umuyorum. Sizden de çıkarılan cismin hacmini soruyor. Kenarı sorsaydı dört derdik. dördün küpü altmış dört eder ya orada. Ve geçelim son sorumuza. Uşaklar kırk yapar.
İyi efendim. Bu bir eşkenar dörtgenmiş. İndirdim dikmeyi. Burası sekiz eder. Burası altı eder. Burası on eder. Ya da şu, hocam dikmeyi indirini nereden biliyorsunuz? E dostum iki nokta arası uzaklık formülünü bilmiyor musun? sıfıra sıfır. O A uzunluğu gene on etmez mi? İki nokta arası uzaklık formülünden. E sonra burası nedir? on. Çünkü eşkenar dörtgen demiş. Kenarlar eşittir. E yükseklik ne? sekiz. Taban ne? on. Allah'ın ne olur? sekiz çarpı ondan kaç yapar? seksen yapar. Ve bu kadar. Anlaşılmıştır diye umuyorum gençler. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Varsa da zaten WhatsApp'tan atarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın. Sağlıcakla kalın.